D R T ekranlarında hafta içi her gün canlı yayınlanan haberin merkezine Denizli Barosu eski başkanı Avukat Adil Demir konuk oldu. Avukat Adil Demir demokratikleşme paketini ve balyoz davasını değerlendirdi.
Denizli Barosu eski başkanı Avukat Sayın Adil Demir'le birlikte olacağız ve kendisiyle
D R T ekranlarında hafta içi her gün canlı yayınlanan haberin merkezine Denizli Barosu eski başkanı Avukat Adil Demir konuk oldu.
Ben de iyi yayınlar diliyorum.
Avukat Adil Demir, demokratikleşme paketini ve balyoz davasını değerlendirdi.
Gerçekten e, yerel televizyonumuz toplumun sesi her geçen gün artıyor e, ve e, söylenemeyen her şeyin söylendiği, halkın e, duygularının, dertlerinin, acılarının dile geldiği yayınlar oluyor.
Demokratikleşme paketinin bir hukuk paketi olduğunu ancak yetersiz kaldığını söyleyen Demir, paketin ana muhalefet partisi üyeleriyle bir araya gelinerek komisyon oluşturulmasıyla işbirliğiyle eksik kalan tarafının tamamlayacağını söyledi.
O anlamda da e, yerel televizyonlarımıza ve Denizli Barosu'yu kutluyorum.
Hukuk kurallarının toplumun birlik, beraberlik ve barış içinde yaşaması için ortaya konduğunu belirten Demir, demokratikleşme paketini hukuk paketi olarak değerlendirdi ve paketin ana muhalefet partisi mensuplarıyla bir araya gelinip daha kapsamlı şekilde yapılabileceğini söyledi.
Bugünkü programımızda demokratikleşme paketini konuşacağız. Bunu...
Türkiye bir e, hukuk devleti e, olma yolunda e, gayretli. Cumhuriyetimizin kuruluşunda da e, devletimizin nitelikleri içerisinde de hukuk devleti, hukuk e, özellikle vurgulanmıştır. E, hukukta gaye nedir? Hukukta gaye e, toplumun huzur barış içerisinde yaşayabilmesi, e, bireyin de özgürlüklerini, haklarını güvence altına alabilmesidir.
Evet, çok doğru.
E, devlet otoritesi karşısında e, bireyi korumak lazım. Onun hak ve özgürlüklerini e, yaşayabilmesi için yasa ile, hukuk ile güvence altına almak gerekiyor. Toplumun da e, birçok insanın da birlikte huzur içerisinde yaşaması ve güzellikler içerisinde mutlu bir yaşam sürmesini amaçlıyor. Şimdi hal böyle olunca demokratikleşme paketi tabii ki aslında e, hukuk paketi e, bir nevi e, diğer bir anlamıyla insanlarımızın, bireyimizin e, yaşam e, konularındaki kuralları ve güvenceleri düzenliyor.
Evet, tabii ki. Hukuksal düzenleme.
Bu Türkiye'nin beklenen bir e, paketiydi. E, bence e, ana muhalefet partisi de zaten bunun benzerini hazırlamıştı fazlasıyla.
Evet.
Ancak e, demokratik temsil, her görüşün parlamentoda ifade edilebilmesi, kendisini bulabilmesi bakımından da e, dar bölge sisteminin e, biraz e, daraltılmış bölge olarak da ifade edilen ama nispi temsil sisteminin mümkün olduğunca yaygınlaştığı bir hale getirilmesi, Türkiye'ye özgülenmesi yönünde gayretlere de hoş bakmak lazım.
Adil Demir, demokrasi paketinde ağırlıklı olarak yer alan yaşam tarzına saygı Türk Ceza Kanunu ile güvence altına alınacaktır maddesini yorumladı. Demir, pakette yer alan bu madde için özellikle türbanlı üniversite öğrencileri ve bir takım çevrelerin giyimlerinden kaynaklanan tartışmaların hep olduğunu söyledi.
Artık Türkiye'de tartışılmaması, üzerinde politika yapılmaması gereken bir konu. Ee, Geçmişteki bazı mağduriyetlerin çok yüksek sesle biraz da ölçüsüzce dile getirilmesiyle farklı giyim tarzı ya da yaşam tarzındaki yurttaşların kendilerini mağlup hissedecekleri bir duygu ortamı yaratılır ise ülkemiz için sıkıntı olur. Az önce girişinde hemen bahsettim.
Tabii ki.
Hukuk kuralından gaye huzur barış içerisinde birbirimizi sevgiyle, güvenle bakabilmemizi temin etmektir. Geçmişte yanlış yapıldı diye rövanşist bir anlayış ile yapılan düzenlemeler sunum, sunulur ise bu defa başka bazı kesimler alınganlık göstere, gösterecektir ki doğal olarak gösterebilir. E, buna mahal vermemek için herkesin beraber aynı kaderi, aynı kıvancı, aynı üzüntüyü yaşayan yurttaşlar olarak e, olaylara bakmamız, hoşgörüyü e, asla atmamamız lazım. Anadolu, Mevlana ruhu, hoşgörü ruhudur.
Demir, pakette en hassas konunun andımızın kaldırılması olduğu yorumunu yaparak ülkede Türk kökenli olmanın örselendiğini kaydetti.
Millet hukuki bir kimliktir. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı etnik kökenlerden, çok sayıda farklı etnik kökenlerden Amerikan vatandaşı var. Ama hepsi Amerikan ırkı yoktur.
Yoksa bir ırk yoktur, Amerikan ırkı yoktur. Evet.
Amerika'nın bin yedi yüz yıllardan önce evveliyatı da yoktur.
Evet, tabii ki.
Evveliyatı olmayan bir millet olmuştur. Hukuki bir tanımdır. Onun için Amerikan yemini vardır. Amerikan vatandaşlık yemininde Amerikan vatandaşı olarak Amerikan milletinin çıkarlarını her şeyden üstün tutacaklarına dair yemin ediyorlar.
Tabii ki. O topraklarda o bayrağın altında yaşıyorlar çünkü.
Büyük Atatürk Türkiye Cumhuriyeti kurulurken e, ne mutlu Türk olana dememiş. Ne mutlu Türk'üm diyene demiş.
Türk'üm diye demiş.
Türk'üm demek bir hukuki tanımdır. Farklı etnik kökenlerden olabilir. E, hiçbirimizin e, D N A haritasını, D N A testini tabi tutulmayacağız. Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, hukuki anlamda Türk milleti mensubu olmak e, e, anlamındadır. Bu bakımdan bu konunun istismarından büyük kaygı duyuyorum. Büyük üzün, üzüntü de duyuyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın ülke genelinde tüm altıncı sınıf öğrencilerine ücretsiz olarak dağıttığı İngilizce çalışma kitabının meslekler bölümünde fotoğrafı bulunan Denizli Eski Baro Başkanı Adil Demir bu durumdan onur duyduğunu söyledi.
Ben onur duydum. Asla böyle bir şey olmaz. Gençlerimize e, orta, ya bu sene artık okulda sekiz yıl olduğuna göre zorunlu eğitim e, sürerken her e, evladımıza, gencimize e, İngilizce olarak hangisi avukat hangisidir dendiğinde e, hepsi görecek bunu. Adil Demir diye e, orada benim resmi görmeleri e, ayrı bir onur.
Dediğiniz gibi ayrı bir onur gurur duyuyorsunuz.
Çocuklarım için de bir onurdur. Ben e, kendilerine o anlamda şükran borçluyum.